Herkese merhaba arkadaşlar. Solyanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim. Şimdi hepinize iyi seyirler. Son zamanların yeni dizisi olan Yalı Sapkın dizisinden muhteşem, harika görüntülerle geldim. Yalçapkan dizisinin son bölümünden gelen özel fotoğraflardan, karelerden, kamera arkası görüntülerden sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım paylaşımlardan memnun kalıp kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimler atmayı unutmazsınız. Şimdiden hepinize teşekkürler. Sizler de en son paylaşımlardan, en yeni haberlerden, diziyle ilgili en yeni karelerden, en yeni fotoğraflardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşçakalın. İyi günler.